Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle VRLAB Akademi'nin bir deneyini daha seçtim. Bu deney biraz görsel bir deney. Evet, PC versiyonu seçtikten sonra şurayı Türkçe yapabilirsiniz. Kimya laboratuvarına girdim ve buradaki deneyim arkadaşlar farklı. Tabii bu çok deneyimiz var ama ben bu deneyi görmenizi istiyorum. Periyodik tablo deneyi. Bu deneyi yapabilmek için şurada Start Reaction kısmına basıyorsunuz. Ve şurada hint yazılan yere bastığınızda herhangi bir deneyi seçebilirsiniz. Ben ilk deneyi seçtim. Ve buradaki deneyde iki tane sodyum olması lazım. Şimdi bu sodyumu elinizde hiç bırakmayıp alıp lütfen arkadaşlar evet tam ortaya, kızımın dediği gibi tam ortaya koymazsak olmuyor arkadaşlar. Bir sodyum aldım. İkinci sodyumu da getiriyorum. Tam üzerine getireceğim arkadaşlar. Bakın tık tık yapıyor, gördünüz mü? Bakın iki tane oldu. Yoksa olmuyor deney. Dikkatli olun. Bakın yuvarlağı tam ortaya getirdim. Şimdi bu deney için start demem lazım ama biraz uzaktan diyeceğim. Çünkü görsel bir deney. Bir anda bir şey çıkacak. Biraz sizi heyecanlandırdım değil mi? Geriye gideyim. Evet, şimdi start dedim. Şimdi tabii bu deneyimizi sadece bir tane değil bir sürü var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi tekrar sıfırlayabiliriz. O yüzden geri tuşuna basıyoruz. Bu sefer farklı bir deney seçmek istiyorum size. Hemen buradan hint kısmından herhangi bir deneyi seçebiliriz. Neyi seçelim, neyi seçelim? Mesela silisyum ve klorun birleşmesiyle ilgili bir deneyimiz var. Bir tane daha bakın koyamadım. O yüzden çok güzel. Bakın bu hareketliliği görmeniz lazım. Bu hareketliliği görmezseniz olmuyor. Bakın böyle tık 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 yapıyor. Demek ki doğru getirdiniz. Şimdi start dedim. Bakın oldu. Bu ne? Bakalım. Toz halinde. Güzel bir reaksiyon. Hemen başka bir deneyi seçelim. Değil mi? Bayağı bir heyecanlı. Ben bu sefer karbon, yani 3 farklı olsun. Siyanürü seçtim. Ve potasyumu da hemen alıyorum. Yine burada büyük bir ihtimal beyaz bir katı oluşacak bana göre. Bakalım öyle mi? Aa, doğru bildim. Süper. Hayır, bu potasyum siyanür katı beyaz bir kristal. Nasıl güzel bakıyor değil mi? Bunu alamayız anneciğim. Çünkü bu görsel, sanal bir <laughs> deney. Çocuğumuz bir de gerçek olduğunu düşünüyor deneylerin. Bu da ilginçtir. Evet arkadaşlar, ben birkaç deneyi seçtim. Diğer deneyleri siz de seçebilirsiniz. Tabii dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü element sayısını iyice yerleştirdikten sonra reaksiyon başlıyor. Yoksa diğer türlü başlamıyor arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.